Öyle.
Head toward this point.
Kalalım bir yerde ya. Alan kapansın da.
Ya şu buggy'leri düzgün sokun amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Ya.
Bir kişi bana gelsin.
Neredesin ki sen?
Kaç. Bin bak kaç.
Ben Ramo'ya gideyim.
Marked an airdrop.
Nerede o?
Ramo'ya gidiyorum.
Gitme gitme drop'a amına koyayım. Sıkıntı artık o drop işleri.
Ramo'ya, Ramo'ya.
Bırak. Var.
Ramo gördün değil mi işareti? İki nak.
Hayırdır ya.
İki nak bir finish var.
Oynama oynama.
3 nak falan var oğlum, orada oynayalım mı?
2 2. 2 nak.
Kaldırdılar.
Oğlum Hakki sen de bayıltmadın mı oradan?
Watch out!
Gozbo 2 bayılttı.
Hele fişek attılar ha.
He.
Aynen biri finish.
Oynayalım o zaman, 2 kalmışlardı.
Ne gerek var, yerimizi iyi amına koyayım ya. Şurası var zaten, ev atıyor. Görüyor ev orayı. O yüzden oynadı onlar. Alanda yeri kötü ki amına koyayım. Kanka adamlar. Yerimiz gayet iyi.
Oo.
Gideceğiz.
Şimdiden o zaman.
Hadi.
Ben nereye gidiyorum?
Haydi gidiyoruz mu?
Kanka yapacak bir şey yok.
Çıktım ben ha.
Nerede? Ha orada.
Sağ evler var. Dikkat edin. Kapalıyor mu evi? Kapaladı.
Şu evlerde olması lazım.
Watch out!
Bekle.
Bak ikimiz de aklanır mıyız burada? Ben üste çıkıyorum. Adam var.
Atlamadı mı o?
Açıkta atmış, açıkta atmış.
Atladı atladı. Çatıda bir tanesi, dikkat edin.
Duydum.
Dur dur bir dakika bak.
Berat.
Watch out!
Kilimi aldım.
Oynayalım.
Kör nak, iki nak, bir kaldı, bir kaldı, oyna.
Bu iyi alandayız. Emin misin?
Marked a location. Watch out!
Oynayacak burası.
Alanda ora kanka ya.
Ama smokladı.
Alanda alanda. Hay amına sikim, adam göremiyorsunuz mu?
Şurada.
Watch out!
Ağacın arkasında.
Vallahi adam yok ya.
Watch out! Watch out!
Abi orayı sizin tutmanız lazım. Benim açım yok. Goldboy tepe. Hı. Tamam.
Watch out!
Tamam ora bende.
Burası
Watch out! Watch out!
Şunu mu vurdunuz? Başkası vurdu orayı. Tepemizde araç durdu.
Watch out!
Ya Godboy ne yapıyorsun amına koyayım burada?
Kanka tepeye gitmek için de amına.
Duyuyorum. Low'da durdu gibi ya.
I need consumables.
Temiz onlar. Kanka smoke'la her türlü bence çıkarız yukarıya ya. Bunu şey yapma. Enerji yok. Bunda da yok. Kill feed. Okey. Aşuran low'una girip bomba atabilir misiniz kanka?
Watch out!
Kayada gördün değil mi kıyıcı?
Yo. Bende smoke var orada.
Sık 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 sık. Sık oraya.
Buraya mı?
Ben görüyorum.
Onu sikeyim. Smoke'lasan Ramo. Sen ayaktasın. Kanka enerji sıfır.
Oynadılar şimdi oynayın.
Yemin ediyorum sıfır.
12-18'de oynadı onları kanka. Bence şimdi oynamalısınız. Smoklayıp. Smoklayıp oynayın kanka. 12-18'de fight'talar. Çabuk.
Nate'leyin.
Yaparsınız kanka.
Alabilir miyim seni? Geleceğim. Bekle Hakki'yi tutuyorum.
Yat yere.
Bir mi kaldı?
Evet. Siz çok iyisiniz be. Adamsınız.
Şu buggy'de bir.
Bir kaldı şu ağaçta. Bir kaldı şu ağaçta.
Nerede?
Ya Freddy vurdu biraz ona sanırım.
Vurdum.
Bir daha var, bir daha var Hakki. Çok iyisiniz
Aynı yerde
Helal.
oğlum.
mi?
Helal be.
Adamsınız. Adamsınız.
Elinize sağlık abi. <clears throat> 3 kill.
Yalan.
Ben korktum amına koyayım, ne bari. <laughs>
Ölüyüm ama.
10 kill amına koyayım ya.